Peygamber Efendimiz dönemindeki Yahudiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olduğunu vallahi kendi çocuklarını bildikleri gibi peygamberin kim olduğunu biliyorlar. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ اَبْنَاهُمْ. Kendi çocuklarını tanıttıkları gibi Resulullah'ı gördükleri ilk andan itibaren bu ahir zaman peygamberidir diyorlar. Resulullah'ın peygamber olduğunu bildiler ama dikkat edin. Dikkat edin. Niye bir insan mektubatı alır, içindekilerini okur, ondan sonra onun her birini bir ömür doğru olduğunu kabul eder ama ondan sonra tam tersine hüküm verir. Kur'an-ı Kerim'i okur, Allah'ın kitabı olduğunu kabul eder, sonra tam tersine hüküm vermeye kalkar. Ama ile başlar. Amaların sebebini söylüyor. Diyor ki eğer bir insan peygamberden duyduğunun üzerine ama koyuyorsa, Kur'an'dan gördüğünün üzerine ama koyuyorsa, salihlerden, büyüklerden, mürşidinden öğrendiğinin üzerine ama koyuyorsa, tutuyor Risale-i Kutsiye'de okuduğunun aksine bir tasavvuf düşüncesi veya bir silsile iddiası varsa, Resulullah'ın peygamber olduğunu bilirler. Bir yolun, bir tarikatın nasıl devam edeceğini bilirler ama riyasetlerini muhafaza edebilmek için, riyasetlerini, kendi konforunu, kendi makamını muhafaza edebilmek için dünyayı dine tercih edecek şekilde tahrife devam ederler. Dünyayı ahirete, dine tercih edecek şekilde tahrif ederler. Allah Celle Celaluhu bu ayetleri bize aynı ruhu taşıyan, aynı nefsi taşıyan insanlar iyi dinlesinler. Mümin olup da Yahudi gibi davranmasınlar diye Allah anlatmaya çalışıyor. Hem onlara karşı muamelemizde hem de peyderpey aynı havayı soluyan biz Müslümanların ruhunun yavaş yavaş Yahudileşme meylinde, temayülünde kendimizi tanıyalım diye. Tümme yuharrifunehu min ba'di ma aqaluhu. Sonra tahrif ediyorlar. Allah'ın kitabı olduğunu bile bile. Tahrif eden Said Havva El-Esas fit tefsirinde diyor ki Yahudiler veya bir başkası Kelamullah'ı tahrif etmeye devam ettiği müddetçe Allah diyor ki onların inanmalarını, doğru yola girmelerini beklemeyiniz. Çünkü buraya dikkat ediniz. Tahrif eden asla tasdik etmez. Tahrif eden asla tasdik etmez. Vehum ya'lemun. Burası da çok acayip. Yalancı olduklarını biliyorlar diyor. Yalan söylediklerini biliyorlar. Tahrif ettiklerini biliyorlar. Hakla oynadıklarını biliyorlar. Ama buna rağmen yaptıklarından geri durmuyorlar.